Naktasın bakayım. İn bakayım oradan. Öyle bir şey yok. Devam ediyoruz. Şöyle nereye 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 bebeğim. Öyle bir şey yok. Seni de al aşağı. Hadi bakayım. Güle güle. Aha öldü lan. Sen bir sakin ol bakayım. Güle güle. Burada bayağı bir leş var. Allah geç kaldık. Eyvah. Aşağıda var ya, aşağıda beni var ya. Kucağa alıp şap şap şap.
Yok burada çocuk izliyor ya.
Selam savaşlar. Hepiniz yepyeni bir P U B G bölümüne hoş geldiniz dostlarım. Sefalar getirin canlarım. Arkadaşlar bugün Erangel'ı yargılatmak kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle nereye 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 bebeğim, öyle bir şey yok. Seni de al aşağı. Lan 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 ölmedi adam, ölmedi adam. Bir saniye kanka, bir saniye, biraz bekle. Biraz bekle, bir saniye. Arkadaşın gitti. Arkadaşını kaldırman lazım bak bence. Gerçekten arkadaşını kaldır. Kaldırmayacaksan kanka arkadaşın gitti be. Bak arkadaşını kaldırmadın ya. Bu nasıl bir arkadaşlık arkadaşlar? Ben arkadaşlarımız için sefer vaktine giderdik. Şimdi hiç kimse arkadaşlarını düşünmüyor. Vay be. Aga be. Adam yazık lan. Neyse zaten bir daha geç, bir daha keseriz. Sıkıntı yok. No problem abi. Bu arada videoyu sonuna kadar izleyen adamlar var ya, o adamlar bak. O adamların heykeli yapılsa betonlara yetmez arkadaşlar. Gerçekten beton yetmez. Bu adamın arkadaşının intikamı kesin olacak. Gelsin yine alırız herhalde. Arkadaşınıza söyle hızlı gelsin bak. Vallahi beklemeyeceğim daha fazla. Bir altı bir koşuyor bu arada. O altı bir koşan... Ee, bunlar siz sürekli nak yiyeceksiniz herhalde. Eyvallah. Takım arkadaşınız nerede beyler? Aha. Ne oldu lan? Bebeğim. Sen de şöyle güle güle. Takım arkadaşınız nerede? Aha geldi. Çatı indi eşşoğlu eşek. Adam çatı indi arkadaşlar. Havada biraz daha görseydim alırdım da. Aha. Göster lan bir daha. Naktasın bakayım. İn bakayım oradan. Öyle bir şey yok. Hayırdır aslan parçası. Çatıya çıktınız diye kendinizi adam mı zannettiniz lan? Ha? Artistler size. Senin takım arkadaşın nerede? Takım arkadaşını da alacağım. Gelsin takım arkadaşın. Hadi biraz daha hızlı arkadaşlar hadi. Beyler hadi ama. Biraz daha hızlı. Bak tepede arkadaşın hasta. O arkadaşını kurtarman gerekiyor senin. Aha geldi bu arada. Bak kurtarmaya harbi geldi. Bak adam harbi sözünde durdu. Ama bak bana dalarsan ölürsün. O adamları nasıl çatıda indireceğiz? Şimdi öyle bir sıkıntımız da var. Şöyle mühimmatlarımızı aldık. Tamam abi. Abi bu adamlar aşağı nasıl inecek ya? İnmezler ki. Vallahi gelin lan buraya şimdi. Ha, nane yediniz. Hadi bakayım. Güle güle. Aha öldü lan. Aga be. <laughs> Yazık oldu adama. <laughs> Adam bir şey yapamadan öldü. Ya kıyamam ben sana ya. Ya canım kıyamam ben sana ya. Ya canını yedim. Üzülme üzülme. Daha iyidir. Başka zaman artık. Başka zaman artık. Sıkıntı yok. Sizi ben halledeceğim. No problem. Şimdi buralarda başka adam yok herhalde. O- Allah ne oluyor lan?
Sakin ol. Tamam canım, sakin olduk öncelikle. Buradan bitti. Hızlı bir şekilde araba bulup farklı yerlere gideceğiz arkadaşlar. Kaldı son kırk sekiz kişi. Bilmiyorum ama eğer o ve biri gittiyse çok mükemmel olur. Bayağı mükemmel olur. Kill lazım. Biri gidiyor. Evet, bot galiba. Bot bot bot. Gel bakayım gel. Gel bile bil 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 bile bil. Evet, bayağı kolsuzuz. Evet, nak yemeyecek. Evet abi, bu video hile olduğunun garantisi. Güle güle. Abi bana bir araba verebilecek mi be? Vallahi araba lazım biliyor musunuz arkadaşlar? Gerçekten bana bir ara- araba lazım. Ben şöyle böyle güle. Kaç oldu abi? dört oldu. dört oldu abi. Şöyle beş abi. Gel bebeğim, hoş geldin. Sen de güle güle. Arkadaşlar inanıyorlar ya. Fazla bir yere gitmeyeceksiniz zaten. Sıkıntı yok. Başka arkadaşınıza söyleyin gelsinler. Bak beleş, beleşten ölüyorsunuz. Daha yani ben daha ne yapayım arkadaşlar sizin için? Abi araba lazım. Araba, araba, oyun, araba ver. Allah aşkına araba ver. Kanka beni bir ayakta tekmelesene. Şuraya kadar gideyim ben bir. Adamların olduğu yere bir tekmelesene ben bir gitsem. Nasıl olur? Bak bence mükemmel bir anlaşma. Aha. Şansa bak. Oo. Oo. Ne yapıyorsunuz lan? Sen bir sakin ol bakayım. Güle güle. Burada bayağı bir leş var. Eyvallah. Sıfırdan. Sıfır sermaye ile nasıl kill alınır? Şöyle abi yedi leş. Allah bereket versin. Araba da verdiler. Bak vallahi var ya siz adamsınız bak. Gerçekten diyorum siz adamsınız. Bak bayağı bir adamsınız siz. Canınızı yerim bak. Harbi. Bir de bir şey diyeceğim. Sizin takım arkadaşınız nerede ya? O takım arkadaşlarına bir selam söyleyin. Video zamanı telefon çalıyor arkadaşlar, deliriyorum. Bak başka zaman aramıyorlar, video arıyorlar. Bak ağlayasım geliyor. Dediğimiz gibi hala abone olmayanlar ve like atmayan arkadaşlarımız varsa abone olmayı ve like atmayı unutmasınlar. Çok free kill aldık ama yapacak bir şey yok yani. Benim problemim değil yani. Doğru değil mi arkadaşlar? Haydi bakalım gidelim adam bulmaya. Lastiklerde sıkıntı yok. Güzel. Düzgün taramışız. Aferin lan, sizlere de lastiğe zarar vermemişsiniz. Bak gözüme girdiniz yavaştan ha. Vallahi ben de bilmiyorum arkadaşlar. Aha. Biliyormuşum. Bak burada fight oluyormuş. Herhalde botların fight'ı. Gidelim bir bakalım. Botlar nedir bilmiyorum ama bir tane botların fight'ı. Değilse de keseriz, ne olacak ki? Doğru bir şey değil yani. Beyler kral geldi. Fazla gitmeyelim. Selamünaleyküm. Nak. Nak değil hatta adam direkt öldü. Bebeğim güle güle. Bana keşke şuradan bir kill verseydin be. Vallahi he, aha. Ey, ey, vurma lan. Buradan sıkıyor. Ey vurma, kolsuz seni. Vurma. Vurma. Adamsın sen. Bekle lan bekle. Bekle. Artist bekle. Seni var ya darma duman edeceğim ama X'im yok. X'im olsa var ya çoktan ölmüştü biliyorsun değil mi? Bak gerçekten X'im olsa ölmüştü. Bak cidden ölmüştü. Ne yapıyor oradan? Deniyor mu oradan? İsabetler. Yeni isabetler. Oradan bir nak. Düşmez mi? Nasıl düşmez? Tamam sen. Aa. Bebeğim. Seni ben atladım mı? Kusura bakma. Vallahi bilerek olmadı. Canım. Kusura bakma. Başka var mı? Takım arkadaşlarım nerede? Takım arkadaşlarım söyle gelsinler. Bak bu adam akıllanmayacak herhalde arkadaşlar.
Oradan bir nak. Uy, bak bak gerçekten diyorum. Skopsuz ilk defa bu kadar iyi oynadım. Bak yalan yok. Gerçekten ilk defa skopsuz bu kadar iyi oynadım. Biz neyiz? Bordo bereli falan mıyız acaba?
Ebeli.
on leş var. Bir de orada bir tane daha çalışma vardı. Abi araba çok kötü kalktı. <gasps> Eyvah. Tamam. Orada bir tane daha çalışma vardı sanki. Geliyorum. Bekleyin. Bekle. Geleceğim. Bekle lan. Bekle oğlum. Bekle. Bir saniye yere atmam gerekiyor. Aha. Limenes buraya gel. Ölmeyecek herhalde bu adam ya. Oğlum. Allah beni var ya kahretsin. Bir şey söyleyeyim mi? Bu kolla ben imkanı yok. Tamam arkadaşlar. Kör olduğunuz hepinizden özür diliyorum. Bir yerlerden adam çıkacakmış geliyor. Şu çalışma var. O çalışmaya gideceğim. Dediğiniz gibi hala abone olanlar ve like atmayanlar varsa like atıp abone olmayı unutmasınlar. Ben bu killleri alırım. Bu killer benim. Çünkü bot. Koş. Koş abi. Nerede beleş oraya yerleştirler. Bebeğim. O bot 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 bot. Şu bir. Gel bakayım. Şöyle iki. Şöyle on üç abi. Geçen videoda biliyorsunuz ki kill rekoru kırmıştık. Bu videoda artık ne olacak? Biz de bilmiyoruz. Bakalım. Adam mı var? Şöyle bir duralım. Aha bak gördünüz mü adam. Hissediyoruz. altıncı hissimiz kuvvetlidir arkadaşlar. Ben odamı nasıl sormam? Ayda şeyim de yok. Sakin. Nak yemeyecek herhalde. Güle güle. Bebeğim. Oyun içinde görüşmek üzere. Arkadaşlarına selam söyle. on dört leş abi. So easy chat. So easy chat abi. Bravo. Dom Toretto abi. Mükemmel ki. Drop inmiş ama drop çok ters yere inmiş. Şimdi abi bu lavuklar nerede? O lavukları da bulmamız lazım. Kaldı son on beş kişi. Bu ne on beş kişisi? Kaldı son altı kişi arkadaşlar. Saçmalamayın. Allah'a saçmalamayın. O kadar adam kalmadı. on beş kişi ne? Keşke on beş kişi kalsa. Ben yine rekor tazelerdim. Aha. Aha. Arkadaşlar buraya hatırlayan var mı? Ay arkadaşlar bir şey söyleyeyim size. Nane yiyordum ha. Vallahi video çöp oluyordu. Ger gerçekten diyorum çöp olmuyor, çöp oluyordu. Disk dolmuş. Video hatası verdi az önce, dedim eyvah. Bütün hepsi gitti herhalde. Adamlar burada. Buraya otlar atırlar herhalde arkadaşlar. Burada üf ne oynamıştık be. üç versus bir atmıştık burada. Feci bir şeydik ya. Ha, yani yine öyleyiz de. Pusu. Ay pusu onlar attı bu arada. Adamın aim'i mükemmelmiş. Gerçekten adamın aim'i mükemmelmiş. Tebrik ediyorum. Evet arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Her zaman da birinci olarak halimiz yok yani. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Eğer bu tarz videonun daha da fazla gelmek istiyorsanız like atmayı ve henüz kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanetsiniz.
Пацана посчитать потери, суммы нули погибают на сцене. Снова один, прогуляюсь без тени, заливаю лин, поцелуй на шее. Эй, эй, как там, а, правый назад, черный каскад. Вижу твой взгляд, степ на горят. Мог тебя взять, но ты не моя. Так дайте пацанам посчитать потери, суммы нули погибают на сцене. Снова один.
Прогуляюсь без тени, заливаю лин, поцелуй на шее. Э, э, как там, а, правда назад, черный каскад. Вижу твой взгляд, степ нога, я мог тебя взять, но ты не моя.
Сделаю.